Fıkhul Ekber, peygamberlerin mucize alametleri daha ve velilerin kerametleri. Vel ayatu lil enbiyai, peygamberlerin mucize alametleri daha. Vel keramatu lil evliyai, ve veliler için olan kerametler nedir? Hakkun, haktır. Ve emmelleti, öyle bazı olağanüstü şeyler ki tekunu oluyor kim için? Li a'daihi, Allah Teala'nın düşmanları için, kim gibi? Misli iblise ve firavune ve deccali, İblis, Firavun ve Deccal gibi. Fema, hangi şeyler ki ruviye rivayet edildi. Ne hususta? Fil ahbari, bazı haberlerde, ennehu muhakkak o şey nedir? Kâne oldu daha ve yekunu lehum, Allah Teala düşmanlarında oluyor. Felah nüsemmiha, biz bu olanlara demeyiz ne? Ayatin, mucize, ayetler daha, ve la keramatin ve kerametler, velakin nüsemmiha, ancak onları isimlendirir ne olarak? Gazâeh hacatil lehum, onların ihtiyaçlarının giderilmesi. Ve zâlike, bunun sebebi nedir? لِأَنَّ اللّٰهَ Teala, zira Allah Teala nedir? Yaqzi, yerine getirir neyi? Hacati a'daihi, düşmanların ihtiyaçlarını ne olarak? İstidracen lehum, onlar için istidraç olarak daha, ve ukubeten lehum, ve onlara ceza olarak. Feh yagtarrûne bihi, bu sebeple gururlanırlar daha, ve yezdadûne, ve ilerlerler ne bakımından? Tuğyanen ve kufren, azgınlık ve küfür bakımından. Ve zâlike külluhu, bunların hepsi nedir? Caizun ve mumkinun, caizdir ve mümkündür. Ve kânallâhu hâlikan, Allah Teala yaratıcı idi ne zaman? Kable en yahluka, daha hiçbir şey yaratmadan, daha hiçbir şeyi yaratmadan daha, ve râsikan, ve rızık vericiydi ne zaman? Kable en yarzuka, daha kimseyi rızıklandırmadan.